Bisa salim-salim kan.
Salim-salim dulu sama calon.
Abang Beytullah banyak banyak rindu.
Iya.
4 hari belum tidur.
Banyak rindu.
Ya 4 hari belum tidur.
Ne diyor abi? Ben anlamıyorum ya.
Şey 4-5 gündür uykusuz çocuk diyorum, hani görsün kızım. Ha bak bak, yengemi göstermiyorlardı. Çocuk yoldan geldi dedim. Gördün mü? Tamam.
Gördüm.
O da bir şey dediler. Evlenmeden önce olmaz dediler de ya hani çocuk yoldan geldi uzaktan, hani görsün dedim. Yoksa göstermiyorlardı.
Gelmesin galiba, ne yapacak burada? Bu elimi öpecek benim.
Görsün, uzaktan göreceksin.
Ya,
Çünkü hani abi kimle evleneceksin? Canlı canlı görmen gerekiyor, doğru mu? Yengem o değil mi? Şu telefonu elinde tutan ablanın altında hani morlu olan, aynen. O ablası mı? Üstünde?
Hayır, Sartika arkadaşı.
Arkadaşı.
Teman Temanku.
Ha, arkadaşları.
En iyi arkadaşı, best friend.
Oh, Mr. Baitullah and Salmiati ala ini.
Ya, bagaimana rasanya?